Ne var ya, kırk defa aramışsın.
Neden aradığımı biliyorsun. Sen Yıldız'a ne söyledin?
Yıldız'a mı? Nerede görmüşüm ben Yıldız'ı?
Bak sırası değil. Karım sana gelmiş. Sen ne dedin ona?
Sırası değil mi? Bence tam sırası. Seni böyle bulmuşum. Biraz dolaştırmadan bırakır mıyım?
Cahit, sen Yıldız'a ne yaptığımızı anlattın mı?
Karın sana anlatır, ona sor.
Lan Cahit.
Alo. Ses, sesim geliyor mu? Tü- tünele girdim. Bodrum'a tünel yapıldı.
Canım.
Ne oldu?
Ne ne oldu? Bir şey yok. Sen nereden geliyorsun?
Ne oluyor ya? Amma telaşlısın, hayırdır?
Bir şey yok. Ne oldu sana? Canın mı sıkkın?
Yok, biraz başım ağrıyor.
Bir şey aldın mı? Ben sana ilaç getireyim.
Gerek yok.
Eve git dinlen istersen biraz.
İstemiyorum. Anlat bakalım, neler yaptın?
Neyi?
Acentelerden falan bir haber yok mu? Giriş çıkış var mı?
Ha o. Ben de...
Sen dene.
Hiç canım yani öyle.
Hoş geldin.
Aradım seni ama.
Aa, görmemişim.
Çay mı içsek?
Olur.
Ay, siz geçin oturun. Benim işim var zaten.
Rahatsız olmasaydınız. Evet Cahit.
Lan Cahit. Bana doğruyu söyle. Yıldız'a bir şey söyledin mi söylemedin mi?
<laughs> Ne söylemeyeceğim oğlum, tabii ki söyledim ya. Hanımın oğlum. Bak. Sen de yalan söyleme. Yoksa ailen temelden <laughs> sarsılır.
Neye gülüyorsun Cahit? Sesin yukarılara kadar geliyor.
Gel gel, büyük makara var, gel. Gülmekten çatlayacağım. Peki. Boşanma masraflarım benden.
Ay, ev butik tımarhane yemin ediyorum ya. Ne oluyor böyle kah kah kah?
Neşeden mi rahatsız oldun kızım? Çağırayım babanı, bağırıp çağırsın biraz ha?
Of. Anne Yıldız teyzenin niye geldiğini söyleyecek misin?
Seni ilgilendirmeyen konulara karışma.
Nasıl beni ilgilendirmiyor ya?
Neyin oluyor o kadın senin? Benim asabımı bozma Alara. Hah, telefonumu da alayım artık.
Ya ben ne yapacağım telefonsuz anne?
Hala ateş mateş dediğine göre babana karşı artık ben de korumuyorum seni. Çek cezanı.